Ugadamera, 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 Tony Reis. The Forest Reis'i.
Efendim abi.
<laughs> Ulan ne gaza geldi be. <laughs> Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bu saçma girişten anlayacağınız üzere Forest serimize devam ediyoruz. Yani o efsane beğenileri attığınız serimizde bu bölümde dünyanın en zor görevini yapacağız. Bu serinin en zor görevini yapacağız değil mi Tony?
Aynen abi. En zor görev çukurun provasını yapacağız bu bölümde.
Arkadaşlar bir tane şu modern yay varmış. Onu bulmaya gideceğiz ama Tony'nin anlattığına göre o mağara bayağı taklaymış. Bayağı zormuş. Olaya yardıracağız. Bu arada akşam oldu Tony, uyuyalım mı kardeş?
Abi uyuyalım abi.
Hayırdır? Abi bir saniye şöyle Z ile uyuyacağım. Arkadaşlar serimize deli bir şekilde like atıyorsunuz. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Ve biz de bu serinin sonunu getireceğiz. Yani The Forest'ın sonunu bu seride göreceksiniz artık. Ben yaklaşık kanalı kurduğumdan beri The Forest oynuyorum. İlk defa <laughs> 4,5 sene sonra nasip oldu.
Bitirmeye yakınız abi. Bitireceğiz, bitireceğiz.
Aynen. Aynen arkadaşlar. Şuradan birkaç çikolata yiyelim. Ondan sonra biraz su içelim kardeş. Evet, okey. Şimdi nereye gidiyoruz Tony?
Abi uç bakalım bir görelim nasıl uçuyorsun.
Vay, hadi bakalım. Hoppa! Oha, aşağıda havuz gibi bir şey gördüm lan, yuvarlak.
Abi ona artık finalde bir oraya uçmaca yaparız ya.
Ciddi misin? Uçabiliyor muyuz oraya?
Aynen. Abi bir deneriz bakalım. Uçarız da konabilir miyiz onu bilmiyorum.
<laughs> Oğlum bu Minecraft'ta tek blokluk suya atlamak gibi bir şey lan.
Aynen öyle abi. Aynısı.
Ha, arkadaşlar tamam. O zaman harbiden bu challenge'ı ilerleyen bölümlerde yaparız. Bu arada Tony'cim geldin mi?
Geldim abi, uçtum geldim.
Hah. Tamam kardeşim. Şimdi nereye doğru gidiyoruz Tony?
Abi bu taraftan.
Yapıştır. Hadi bakalım. Ugadamera, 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 u. Neyse tamam. Bunu yapmayacağım arkadaşlar. 4,5 yıldır aynı şeyi yapıyorum.
Abi şimdi sıkıntı şu.
Evet.
Artık bu bizim serverda tabii biz de çok server'a çalıştığımız için şu an arkadaşlar 30.
Aynen.
günde falanız yani öyle söyleyeyim.
Oha, ciddi misin lan?
Artık tabii var o kadar var abi. Her oyuna girişimizde Kenan geliyor. Artık yani Kenan gelebilir abi.
Kenan gelebilir. Kenan 8 bacaklısı olmazsa makbul değil biliyorsun yani. <laughs>
Abi koca ayak çıkabilir, Kenan çıkabilir abi.
Aa, biz bu arada bir de koca ayak arıyoruz abi.
Abi sıkıntı. Şimdi bura abi mağaraya geldik.
Gel buraya. Geldik mi abi? Oğlum buraya yakın mı o kadar?
Geldik abi. Yakın abi.
Oğlum lan şu kaplumbağa şeyini nasıl alıyoruz ya?
Abi o kaplumbağa şeyini nasıl alıyoruz? Güzel soru. Kaplumbağayı keseceksin abi önce bir. Kafasına patlat bir tane.
Patlattım abi, öldü bu.
Tamam sonra abi ölmemiş abi, bu içine pusmuş.
Ha, oğlum niye içine pusuyorsun? Çık dışarı. Çıkar mısınız?
Çık dışarı.
Çık! Dışarı çık lan! Ah, işte bu.
Aha çıktı.
Aynen.
Yapıştır abi.
Şimdi ben bununla gezebiliyorum değil mi? Bir dakika dur bakayım, ben elime alayım onu.
Abi zıpla, sol tıka bas havadayken.
Tamam.
Abi ben gidiyorum.
Ha tamam.
<laughs> Tamam sıkıntı yok.
Tutturdum. <laughs> Aa çok iyiymiş lan bu. Sen de bir gün yarış yapalım mı Tony?
Abi karlı mekana çıkarız diğer bölümde, tamam mı?
Tamam.
Dağlar karlı, kardan aşağı Allah ne verdi uçarız abi.
Abi çok deli olaya girebiliriz. Arkadaşlar yarış için yorumlarda yazın. Harbiden bununla birlikte bir yarış yapmak istiyorum. Gayet de güzel olur. Şimdi şunu bir alalım kardeş. Hadi bakalım gidiyoruz. Şimdi şeye mi gireceğiz demiştin sen?
Abi modern yayı alacağız. Bu modern yayı almak neredeyse imkansız gibi bir şey ama zorlayacağız abi.
Ya kardeşim bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Zoru başarırız. İmkansız biraz zaman alır.
Polat Alemdar'a saygı.
<laughs>
Abi ben buraya bir kaybolmamak adına işaret koyuyorum.
Tamam abi. Ya olay sende abi artık.
Buraya abi geldin gittiğin yerleri iyi ezber et. Bak ben hafızamda tutamıyorum abi. Sıkıntı çıkıyor abi.
Tamam, burada yarım bir ceset var. Tamam mı? Kafası da yarım. Hemen onu geçtikten sonra burada şortlu bir ablamız var. Onun yanında bir tane çok güzel Elsiva'dan giyinmiş, bağırsakları dışarı çıkmış tişörtüyle bir ceset daha var. Şu an kendim şey alıyorum abi. Referans alıyorum.
Tamam abi. Sıkıntı yok.
Burada <laughs> aynen 1 kilo bacak, 2 kilo böbrek var.
Saatleri falan topla abi. Tamam harika. Adam o abi, adam <laughs> bir adam iki adam olmuş ya.
Abi adamı madam etmişler burada bence.
Vallahi abi.
Abi şimdi şöyle.
Abi gittiğin yerde adamlar var. Ne yapıyorsun?
Dur dur dur. Ne yapayım abi? Gözünü seveyim. Bir saniye dur.
Tamam ben indim. Ben indim. Azdan az çoktan çok abi.
Aşağı gideceğiz kardeşim, yapacağım.
Abi inme sakın inme. Abi sakın inme.
Lan!
Allah canını.
Tamam inmiyorum. Kaçtım kaçtım.
Sakın inme. Sakın inme.
Kaçtım. Kaçtım kaçtım kaçtım. Kafa bombam vardı, atayım mı?
Sakın inme. Abi at. Allah ne verdi fırlat abi.
Oo!
Kenan varmış. <laughs> Kenan varmış.
Abi Kenan var. Dur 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 dur. O zaman abi ona bir kafa bombası yakışır abi. Hadi bakayım, tam üstüne otur yavrum.
Abi kötü attım bombayı.
Abi bir dakika dur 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 dur.
Bir de ben atayım abi. Attım gitti.
Tamam at abi. Ben de attım. O ikisini birden yiyecek.
Aa bu sefer oturdu abi.
İkisini birden yiyecek. Hadi.
Abi çok harcama. İleride iki Kenan daha çıkacak. Gözünü seveyim, çok harcama.
Öyle mi diyorsun?
Çok vurduk buna, ben iniyorum abi. Gel sen de.
Abi sen in, ben tepeden seni izliyorum. Oha.
Oğlum yavaş ol, adam ol lan.
Abi Kenan'ı öldür. Dur geliyorum Tony.
Abi abi.
Arkadaşlar.
Abi çok pis vuruyor.
Öldürdün mü? Ben gelemiyorum. Bir dakika geleceğim. Gelemiyorum, geleceğim.
Abi öldürdüm. Vallahi öldürdüm.
Helalsin. Oh, ay oğlum çekilin şuradan. Çekil şuradan. Çekil. Aa Tony sana vurdum yanlışlıkla, kusura bakma kardeşim. Oha ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Oğlum burası dolap dere lan. Terbiyesiz herif. Sen kime şekil yapıyorsun be? Ha?
Abi şimdi gel bak sana bir olay göstereceğim. Bu Kenan'ı yatırdık ya aşağı abi. Üstüne basıp E'ye basılı tutar mısın abi?
Evet abi. Basılı tutarım kardeşim. Oha.
Abi şimdi o aldığım parçayı bir giy bakalım nasıl oluyorsun.
Bu ne oğlum? Çiğet var. Ha.
Bak abi benim kola bak.
Oha. Abi Kenan'dan şey mi çıkıyor? Zırh mı çıkıyor? Ürpertici zırh diyor.
Aynen. Aynen abi, bu çok tehlikeli bir zırh. Abi ne vuruyorsun abi ya?
Abi çekil, çekil gözünü seveyim oğlum lan. Neye vurduğumu biliyor muyum ben?
Ne bu? Ne vuruyorsun ya?
Oha, elimde de görünüyor. Arkadaşlar Kenan'dan zırh yaptık.
Abi şöyle bir zıplayıp bakabilirsin içeriye doğru.
Evet. Bakayım bir.
Evet.
Oh, oh, oh. Bir şey göremedim ama. Dur lan. Abi ben o ipten her an kendimi kaçacakmış gibi hazırlıyorum ha, ona göre.
Tamam abi.
Dirit, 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 dirit.
Dikkat edelim.
Ba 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 bam bam. Neredesiniz oğlum, hayırdır?
Abi şimdi burası sıkıntılı bir mekan.
Ha? Tamam.
Haberin olsun. Buradan düşersen abi aşağı Hoçalı gibi düşersin abi.
Aynen abi. Ben de farkındayım zaten. O yüzden bayağı dikkatli ilerleyeceğim.
Tane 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 in abi. Tane tane in.
Aynen aynen. Atar yapmanın sırası değil diyorsun yani.
Abi aynen. Burada boya var abi.
O.
Bunları alalım.
Tamam. Ne işe yarıyor oğlum bu boya?
Abi bunu boyayı üstümüze süreceğiz ilerleyen bölümlerde.
Evet.
O yamyamlar abi bizden korkacak, bize saldıramayacak.
Güzel. Yamyamlar boyadan korkuyorlar mı abi?
Kırmızı olunca abi korkuyorlar ya. Kırmızı böyle renk oluyorsun. Korkuyorlar, gelmiyorlar.
Hı hı. Tamam arkadaşlar, güzelmiş. Yani kırmızıdan korkuyorlar öyle mi?
Aynen abi. Boğa gibi bunlar. Kırmızıya atar yapmıyor abi bunlar.
Vay kardeşim benim be. Ulan 5 lira fazla olsun.
Burada abi bir şeyler var. Resimler falan. Bak.
Bakayım, bakayım abi. Hayırdır oğlum?
Ormanda bir yeri işaretlemişler galiba.
Aynen abi. Ben iniyorum aşağı doğru bir tık daha. Hadi bakalım.
Abi yapıştır oğlum. Biz aşağı iniyoruz da bu kadar. Kenan Menan var mıdır?
Abi çok sıkıntı.
Tony.
Burada Kenan değil Kenanlar var.
Kenanlar.
Evet, lar çoğul.
Evet, çoğul kullanmasaydın iyiydi. Oha oğlum bayağı aşağı indik lan.
Abi sıkıntı. Şimdi abi buradan karşıya geçeceğiz ama dikkatli geçeceğiz, tamam mı? Envanterden şeyi aç abi. Dağcılık baltasını.
Açtım abi. Aynen aldım abi.
Tamam. Yapıştır abi. Şimdi ben gidiyorum. Sen de beni takip et.
Tamam kardeşim.
Allah! Son anda havada durdum. Az daha düşüyordum.
Havada durdum, şahitlerim var. Abi geç sen geç.
Abi sakın düşme.
Geç geç sen geç. Sana çarparsam düşeceğim.
Tamam.
Tamam.
Ben geçtim abi. Tamam sen de geçtin abi.
Süper.
Harikayız. İniyorum abi aşağı.
Harikayız arkadaşlar. Efsane bir şekilde ilerliyoruz. Çok güzel oluyor. Çok neyse tamam. Ölebiliriz ama ben size söyleyeyim.
Geliyorsun değil mi abi? Buradan gideceğiz abi.
Abi geliyorum.
Gene duvardan gideceğiz. Bu aşağı inmeyeceğiz.
Tamam. Tamam. Oha öküz gibi kasıyor oyun. Neyse tamam devam et. Sen git abi ben. Oha.
Allah!
Ne oldu?
Abi düştüm ama havada durdum. Gene aha aşağı düştüm.
Aynen.
Tamam sıkıntı yok.
Abi bu oyunun lagına bagına şimdi ya. Hoppa tamam.
Tamam ben geliyorum abi. Yanlış yere indim.
Tamam.
Yanına bir daha çıkıyorum.
Tamam abi.
O duvardan bir daha geleceğim şimdi.
Tamam okey abi okey.
İpin aşağısına düştüm. Canım da gitti biraz.
Ya abicim gözünü seveyim ne biçim bir olay. Ben şu ipten iniyorum aşağı o zaman.
Tamam abi in ama dikkat et. Gittiğin yerler yer değil, haberin olsun.
Aynen neresi gittiğim yerler hava mı abi?
Abi çok tehlikeli mekanlar oralar. Haberin olsun.
Evet. Az önce iğrenç bir espri yaptım. Neyse.
Evet ben de pek şey yapmadım.
<laughs> Hiç bozmadı.
Umursamadım.
<laughs> O.
Abi ben de ipten aşağı doğru.
Ya hayvanat gibi FPS drop oluyor oyunda. Neyse şöyle. Hop. Abi oha içeride şeyler.
Abi burası yamyam dolu. O bebekler falan var.
Bu ne lan kapının?
Allah!
Tamam burada kesin Kenan da vardır da neyse. Dayı ne haber?
Abi bunları kes abi.
Tamam.
Yatır onu aşağı.
Tamam. Tamam tamam tamam. Bebekler yapmayın bak. Bebekler. Bebekler yapmayın. Bak bunu bana yapmayın. Çok iğrenç görünüyorsunuz. Çok iğrenç görünüyorsunuz. Çok iğrenç görünüyorsunuz. Abi tamam mıyız?
Abi şimdi tamamız. Ben şöyle bir sana şöyle şey yapayım abi.
Heh, sen bize bir ışık yap abi aynen.
Bir dakika.
Aa, süper. Aynen geliyorum abi.
Geliyorsun değil mi abi?
Geliyorum geliyorum. Sıkıntı yok kardeşim. Arkadaşlar. O şeyi bulacağız abi. Seni bulacağım onu. Tabi.
Abi buraya bir işaret koyalım yoksa kayboluruz bak.
Aynen aynen. Koy abi sen.
Buraya bir işaret koyalım.
İşaretini koy.
Ben şöyle bir işaret koyayım şuraya.
Seni bulacağım oğlum. Seni bulacağım. Tamam. Ben geçiyorum abi içeri doğru.
Tamam.
Hadi bakalım.
Keşke önden ben gitseydim.
Abi karşıma herhalde bir tane Kenan çıkmaz değil mi?
Dikkatli ol abi. İhtimali var. Buralar sıkıntılı yerler.
Hadi bakalım Tony. İlerliyoruz kardeşim.
Abi soldan soldan abi. Soldan soldan. Dikkatli ol. Sakın sakın düşme bak sakın.
Tamam, suya düşmüyor mu burası?
Suya bilmiyorum kayaya da denk getirebilirsin. Abi bak sana şuradan göstereyim gideceğimiz mekan şurası.
Burası ne biçim yer?
Bu duvarın arkası Kenan, sesini duyuyorsun.
Aynen. Abi buraya bir yere işaret yapmışlar ha. Kaya maya falan.
Aa evet. Abi biz bu yana geçeceğiz abi.
Oo. Tamam, buradan geçiyor mu ki?
Buradan geçmiyor abi. Şu aşağıdan dolanacağız.
Şu ipten ineceğiz galiba değil mi?
Evet ipten ineceğiz abi.
Tamam. Önce ben mi ineyim? Tamam. Önce yemler iner değil mi önce?
Aynen. <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Oh! Tamam.
Abi dikkat. Artık bak bu saatten sonra sıkıntı büyük abi.
Reis burada.
Emanetleri çek.
Abi tamam. Abi ben çektim emaneti. Şu an dağıtacağım adaleti yani.
Abi bak burada iki tane Kenan var büyük ihtimalle. Haberin olsun.
Tamam. Tamam. Bu ne ya?
Burası abi buraya bak hayrına save alma yeri koymuşlar. Görüyorsun değil mi?
Ha, abi save alalım burada biz. Neyse alırız, tamam. Alırız gel.
Abi yanıyorsun, yanıyorsun abi gitme gitme.
<laughs> Su nerede?
Su nerede? Suya gir abi.
Su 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 su.
Ha orada su var abi atla.
Su. Oh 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 oh. Ulan Allah cezanı vermesin ya.
Yanıyorsun Fuat abi.
Yanıyorsun Fuat abi.
<laughs> Allah ben de yanıyorum.
Sen. <laughs> Nöb.
Yanıyorum.
Nöb. Dur bakayım abi. Selamün aleyküm. Aa, Tony Reis. Ben şeye girdim. Kavgaya girdim abi.
Abi geldim abi geldim. Hayırdır siz kime posta koyuyorsunuz oğlum?
Oğlum siz kime şekil yapıyorsunuz lan? Ye abi onu. Oğlum süper.
Yedim abi. Abi
Reis.
şu an bak sıkıntının ana kaynağına çok yakın kaldı. Ben bir ışık yapayım sana yine.
Reis bence abicim bak. Bir dinlenelim, bir şey yapalım Tony.
Abi canını falan topla.
Bence
Yemeğini falan ye.
tamam da.
Baha geldik abi mekana geldik.
Tamam. Tamam mekana geldik de oğlum iki tane Kenan var diyorsun orada.
Abi bombaları falan hazırla. Eline bombayı falan böyle al.
Bombam yok abi. En son şeye attım ben.
Ne diyorsun? Abi dur.
Vallahi o peşimizden geliyorlar.
Dur ben.
Gel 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 gel.
Ben de abi gel geri vites yapalım bir.
Abi bunlarla biz...
Gel bir geri vites yapalım.
Bence orada abicim, orada bir kayıt alalım. Orada bir uyuyalım, bir kendimize gelelim. Tony böyle olmaz.
Abi bunlar bize saldıracak. Ben sana bomba vereyim abi. Bende bir iki bomba vardı fazladan. Bir de ben bir iki bomba daha yapayım.
Tamam. Sen bana bomba ver. Bence arkadaşlar bunu şey yapacağız abi. Biraz bence dinlenelim ya. Böyle olmaz abi. Burada bir gece geçirelim Tony. İki tane.
Öyle mi diyorsun abi?
Aynen abi, iki tane Kenan var, gözünü seveyim.
Şunu al abi.
Aynen şöyle bir alayım. Heh tamam.
Tamam ben bir tane daha vereyim sana abi. Neme lazım? Şunu da al abi.
Abi tamam, şunu da alayım. Okey. Şimdi orası bayağı sıkıntı diyorsun değil mi Tony?
Abi çok sıkıntı. Tamam. Daha bende de bir bomba kaldı. Sana güveniyoruz abi. Hatta ben şöyle bomba yapayım ya.
Aynen, sen bomba yap abi. Abi o zaman
Abi burada uyutmuyor. Kayıt alacağız burada sadece.
ha, kayıt alacağız.
Sıkıntıya girmeyelim diye bir kayıt alacağız abi burada.
Tamam, kaydımızı alırız. O zaman direkt bombaları iki tane Kenan'a yapıştıracağız. Abicim bence bir sonraki bölüm devam edelim ona biz. Bak ben tırsmaya başladım. Ölürsek bitiyor değil mi?
Abi ölürsek bitiyor evet.
Aynen, sıkıntı.
Yani şöyle bütün aldığımız bunca malzemelerin hepsi gidiyor. Uçaktan geri başlatıyor.
Oo çok kötü. Arkadaşlar o zaman yorumlarda yardırıyorsunuz. Tamam mı? Yani bu iki tane, üç tane, kaç tane Kenan varsa onları öldüreceğiz. Eminim siz zaten daha önce oynamışsınızdır. Yorumlarda bize mutlaka arkadaşlar fikir veriyorsunuz. Şu an malzemelerimiz bunlar. Yani bir fikir verin, ona göre dalalım abi. Kesin biliyorlardır arkadaşlar. Onlara bir soralım. Çünkü yani bu seri zor mod gibi bir şey oldu. Yani ölmemeye çalışıyoruz kardeşim. Yani hayatta kalmamız gerekiyor.
Şu an büyük sıkıntı abi. Burası büyük sıkıntılı yer.
Aynen. Büyük sıkıntılı. Dediğim gibi arkadaşlar yorumlarda yardırıyorsunuz. Bize fikir veriyorsunuz. Bir sonraki bölümde de olaya giriyoruz. Serimiz deli like'larınızla birlikte devam edecek. Beğenmeyi unutmayın arkadaşlar bu seriyi. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Taklaya gelmeyin.